Şimdi cihazımızın e, frekansını bulmayla ilgili e, ne yapmamız gerektiğini anlatacağım. Şu an cihazımız fabrika ayarlarında. İlk açtığımızda yüz elli voltta sabit oluyor. Belki daha düşük de olabilir. Bunu biraz artırırsınız. Sorun değil. Vibratör çok az titriyor şu an. Ee, biz cihazımızın doğru frekansını bulmamız gerekiyor. Bizim yani bobin ve yaylarımızdan oluşan mekanik sistemimizin, e, bize sağladığı, sağlayabileceği frekansı tespit etmemiz gerekiyor. Fonksiyon tuşu ya da ayar tuşuna basarak frekans kısmına geçiyorum. Daha sonra, e, bir yandan titreşimi gözlerken bir yandan da volt, e, titreşimi artırıyorum. Frekansımı artırıyorum şu an. Böyle hareketi göreceksiniz ama daha hızlı hareket edebilirsiniz. Titreşimi gör-, görünceye kadar devam edeceksiniz yani. Şu an elli beşteyim mesela. elli altı. Hala düzgün bir titreşim alamıyorum gördüğünüz gibi. elli sekize çıktım, titreşimler biraz daha netleşmeye başladı. altmışlardayım. Evet. Şu an bobin ve yay bana sağladığı, e, en doğru frekansa doğru gidiyorum. Şu an düzgün bir frekanstayım. Şu an düzgün bir frekansı bulduk. Tabii vibratör gezmeye başladı. Stop yaptım ben. altmış iki nokta iki. Bunu aşağı yukarı biraz daha oynayabilirsiniz. Sorun yok. Artık bu buralarda yani belki beş, e, beş art aşağı beş yukarı frekansınızı değiştirerek, e, daha farklı bir frekansla titreşimi alabilirsiniz. Malzemenin zıplamasını izleyerek ona göre siz kendiniz tespit edersiniz. E, bu işi bittikten sonra, frekans ayarladıktan sonra uzun süre basarak voltaja geçiyoruz. Bizim vibratör hızını voltajla ayarlıyoruz. Evet. Titreşim değişmeden bobinin gücünü düşürerek vol-, e, vibratörün hızını ayarlıyoruz. Sistem bu şekilde.